Merhaba arkadaşlar. Soğuk bir İzmir sabahından hepinize selamlar. Ee, artık kış geldi. Bunlar bizim biberlerimiz. Daha önce buradan biber toplamıştık. Daha önceki videolarımızı seyredenler hatırlarlar. Şimdi bunları kökleyeceğim. Çünkü hala topraktan beslenmeye devam ediyorlar. Toprağı yormasınlar. Zaten bundan sonra olmayacak artık. Çapalamayacağım ama bunları bir kökleyeyim. Burası bir rahatlasın. Belki fırsat olursa e, buraya şöyle getirebildiğim kadar ahır, yanmış ahır gübresi getirip dökerim. E, daha sonra e, Allah nasip ederse burası lazım olacak bize yaz sebzelerimiz için. O zaman hortumları toplayıp gübreyle beraber çapalarız. Şöyle daha bakın, üstünde hala çiçek var maşallah. Ama hava soğudu, artık olmayacak. Biberler var, onları tek tek toplayayım. Onları yeriz. Hatta kızarmışlar bazıları. Hava soğuk arkadaşlar. Güneş çıksa belki biraz, bakın şey var. Buhar çıkıyor ağzımdan. Yerler ıslak arkadaşlar. Bir haftadır falan yağmur yağmıyor. Yağmur bekliyoruz ama bu çiğ kırağı toprak hala nemli yani.
Arkadaşlar bakın her taraf solucan. Bir sürü çıktı. Bakın bazılarında zararlar yemiş. Bu sağlam. Tabi ilaç falan kullanmadığımız için zararlar fırsat buldular mı ortak oluyorlar.
Arkadaşlar o tarafı bitirdim. Burada patlıcanlar, şöyle biberler var. Onları da kökleyeyim. Toprak biraz dinlensin, en azından yabani otlar yoruyor ama bizim ekip diktiklerimiz yormasın. Üstünde kalan patlıcan bakın. Unutmuşuz toplamayı. Arada sirkenleri de yoluyor.
Arkadaşlar, e, biberlerimizi, patlıcanlarımızı yolduk artık. Kış için burası çapalanacak. O zaman tabii daha bir hazırlık olacak. Bu otları ya da bu yolluklarımızı alacağız buradan. Çap, hortumları toplayıp çapalayacağız. Şimdi, şimdi şey olmasın diye, bitkilerimiz topraktan daha beslenmeye devam etmesin, toprağı zayıflatmasın diye kökledik.
Kış için.
Biraz dinlensin toprağımız. Zaman ayırıp izlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.